Saniyenin Hocası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere A Y T'nin çok önemli bir konusuna başlıyoruz. Trigonometri konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Temel bilgilerini vereceğiz ama trigonometri çok önemli bir konudur. üç tane soru çıkıyor arkadaşlar. Yani sınavda çıkan sorular böyle çok uç, abartılı, çok zor soru olmuyor. O nedenle kitaplarda çok bol, çok çeşitli sorular görebilirsiniz. Çünkü çok geniş bir konu ama yapılmayacak bir konu değil arkadaşlar. Çalışarak, gayret ederek, bol bol soru çözerek, olaya hakim olarak ve ince ince öğrene öğrene giderek yaparsanız bu işi, bu iş olur diyorum. Çünkü iç içe girmiş diye bir konu. Yani giriş kısmını kaçırırsanız sonraki kısmını biraz zorlanırsınız. Baştan itibaren yavaş yavaş temelden yukarı doğru doğru bilgileri arkadaşlar böyle öre öre ilerlersek bu konuyu çok güzel bir şekilde halledersiniz diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Ayrıca Instagram hesabı Saniyelerin Hocası'nda takip etmenizi tavsiye ediyorum. Önemli A Y T konusu trigonometri konusu başlıyor arkadaşlar. İlk olarak değerli arkadaşlar açının yönünden bahsedelim. Açının yönü vardır. Pozitif yön ne taraf, negatif yön ne taraf? Arkadaşlar saatin tersi yönüne biz pozitif yön diyoruz. Yani şu tarafa pozitif yön diyoruz. Saat yönüne ise ne diyoruz? Negatif yön demiş oluyoruz. Değerli arkadaşlar bunu bilelim. Hemen bunun için basit bir örnek göstereyim. Bir saat görüyorsunuz. Hümeyra aşağıda verilen saatin bir saat ileride olduğunu fark ediyor ve bu saati bir saat geriye alıyor. Buna göre saatin akrebi kaç derecelik yönlü açıyla döner? Bir saat geri almak demek ne demek arkadaşlar? Akrep ikiden nereye gelecek? bire gelecek. Peki burada kaç derecelik bir açı var? üç yüz altmışın on ikide biri olduğu için otuz derecelik bir açı var. Fakat geri almak anlamına geldiği için saatin ters yönüne gideceği için ne diyeceğiz biz? Eksi otuz derecelik bir yönlü açıyla döner demiş oluyoruz. Şimdi açı ölçü birimlerine başlayalım arkadaşlar. Açının ölçü birimleri var. İki tane birim var anlattığımız. Daha önce müfredatta bir tane daha vardı. O çıkarıldı. En çok kullanılan iki tanesi kaldı zaten. Derece olarak arkadaşlar açı belirtilebiliyor ya da radyan olarak belirtiliyor. Bunlar nedir hemen anlatalım. Bir ışının tam bir dönme yaparak oluşturduğu açıya biz tam açı diyoruz ve ölçüsünü üç yüz altmış derece diyoruz. İşte arkadaşlar bir çemberin yayının üç yüz altmışta birini gören merkez açıya biz ne diyoruz? bir derece diyoruz. Tam açının üç yüz altmışta birine biz bir derece diyoruz. Ya da çemberin dediğim gibi üç yüz altmışta birini gören merkez açıya biz bir derece diyoruz. Arkadaşlar bu derecenin alt birimleri var. Nasıl mesela metrenin alt birimleri var? Desimetre, santimetre, milimetre gibi. Açının da var. Açının altmışta birine bir dakika diyoruz ve bir üzeri çizgi olarak gösteriliyor. Dakikanın altmışta birine de bir saniye diyoruz arkadaşlar. O da iki tane çizgi olarak gösteriliyor. Buradan şu iki çizgi olarak düşünün arkadaşlar. Yani bir derece, şurası önemli. bir derece altmış dakikadır.
bir dakika altmış saniye olduğu için bir derece aynı zamanda üç bin altı yüz saniyedir. Yani bir derecenin üç bin altı yüzde biri bile arkadaşlar önemli olmuş oluyor. üç bin altı yüzde birine biz ne diyoruz? Saniye diyoruz. Peki niye böyle bir şey yapmış oluyorlar arkadaşlar? Bu matematikçiler niye böyle derece üç bin altı yüzde birine önemli bir değer vermek için böyle bir şey yapmışlar? Hemen size şöyle anlatalım. Arkadaşlar derecenin alt birimleri şu sebepten dolayı önemli. Özellikle mesela uçaklarda İstanbul'dan diyelim nereye gideceksiniz? Paris'e gideceksiniz diyelim. İstanbul'dan Paris'e giderken ne yapıyor arkadaşlar buradaki görevliler? Oranın koordinatlarını giriyorlar. Yani İstanbul'dan Ankara'ya, Paris'e baktığınız zaman şu kadar derece, şu kadar dakika, şu kadar saniye diye bir açı belirliyorlar. Eğer o açıda eğer dakika ve saniye olmasaydı sadece derece olarak düşünün arkadaşlar. Uçak bir derecelik sapsa, yani İstanbul'dan Paris'e doğru gidiyorsun, bir derece saptığını düşünün. Paris'e değil kim bilir nereye çıkarsınız arkadaşlar belli olmaz. O nedenle oradaki hassasiyet çok önemli olduğu için derecenin üç bin altı yüzde biri bile çok önem arz etmiş oluyor. O nedenle bunlar özellikle işte bu uçaklarda, uzayda, koordinat belirlemelerde önemli bir nokta olduğu için bunu da size anlatmak istedim. Devam ediyoruz hemen. Arkadaşlar şimdi radyanı anlatalım size. Biraz çember üzerinden gösterelim. Radyan şöyle bir şey. Yarıçap uzunluğundaki yayı, bakın yarıçap uzunluğundaki yayı gören merkez açıya biz bir radyan diyoruz. Şöyle gösteriliyor. Yarıçap uzunluğundaki yayı gören merkez açıya biz bir radyan diyoruz. O zaman R'yi görene bir radyan diyoruz. iki R'yi görene iki radyan diyoruz. üç R'yi görene üç radyan diyoruz. Çevre neye eşitti çemberin? iki pi R. iki pi R'yi gören ne diyoruz arkadaşlar? iki pi radyan diyoruz. İşte üç yüz altmış derecenin iki pi radyana eşit olma sebebi budur. Dolayısıyla iki pi radyan neye eşittir? üç yüz altmış dereceye eşittir sevgili arkadaşlar. Buradan biz tabi diğer meşhur açıları ortaya çıkartıyoruz. iki pi üç yüz altmış ise pi yüz seksendir diyoruz mesela. Pi yüz seksen derecedir diyoruz. Buradan neler çıkıyor? İşte doksan derece yüz seksenin yarısı olduğu için pi bölü ikidir diyoruz. otuz derece yüz seksenin altıda bir olduğu için pi bölü altı diyoruz. kırk beş derece yüz seksenin dörtte bir olduğu için pi bölü dört diyoruz. altmış derece yüz seksenin üçte bir olduğu için pi bölü üç diyoruz. Bunlar hep pi'nin yüz seksen olmasından ortaya çıkan şeyler. Biz dereceyi radyana çevirirken şu eşitliği kullanıyoruz. D bölü yüz seksen eşittir R bölü pi ya da orantı kullanıyorsunuz. Şu kadar derece, şu kadar şey yüz seksen derece pi radyansa şu kadar derece kaç radyandır diye genelde öğrenci orantıyı sevdiği için orantı olarak da birazdan anlatırız. Sorularımıza geçelim. Arkadaşlar sorumuz şöyle. üç bin altı yüz altmış bir saniyenin derece, dakika ve saniye türünden eşiti aşağıdakilerin hangisidir dediği zaman biz üç bin altı yüz altmış biri önce altmışa böleriz.
altı kere var deriz. üç yüz altmış, altı, bir. altmış birde de bir kere var deriz. Bu ne yapar? bir kere altmış, altmış kaldı bir. Arkadaşlar bu kalan saniyedir. Peki bu altmış bir nedir? Bu altmış bir dakikadır. Yani biz üç bin altı yüz altmış bir altmışa bölerken içinde kaç dakika olduğunu buluyoruz. altmış bir dakika var, kalan da saniye olarak kalmış oluyor. Peki altmış bir dakikaya ne yapacağız? Onu da altmışa bölerek dereceye çevireceğiz. Bir kere var. Arkadaşlar altmış bir altmışa bölünce kalan bir dakikadır. Bulduğumuzda derecedir. Yani sonuç itibariyle bir derece bir dakika bir saniye olmuş olur. altmışa böle böle gidiyoruz. İlk kalan saniye oluyor. İkinci kalan dakika, en son bölümde derece olmuş oluyor. Şimdi bakın radyana çevirme sorunu. üç yüz on beş, üç yüz on beş derecelik bir açı kaç radyandır diyor. Şimdi bakın bunu şöyle yapabilirsiniz. yüz seksen derece pi radyansa üç yüz on beş derece kaç radyandır dersiniz. yüz seksen çarpı x eşittir üç yüz on beş pi dersiniz. Buradan değerli arkadaşlar sadeleştirmeler yaparsınız. üçe böl, beşe böl filan. Ben direkt yılların tecrübesiyle kırk beşe böl diyorum dört. kırk beşe böl diyorum yedi. X de buradan ne çıkmış oluyor? yedi pi bölü dört olmuş oluyor. İşte bazı açıları biraz önce saydığım şeyler vardı bakın. Bazı meşhur açılar vardır. Mesela bunlardan birinci dereceden meşhur açıları yazalım. Pi mesela yüz seksen, pi bölü iki doksan, üç pi bölü iki iki yüz yetmiş, üç, iki pi'nin de üç yüz altmış olduğunu zaten biliyorsun. Bunlar çok karşımıza çıkacak açılar. Mesela otuz derecenin radyanı, kırk beş derecenin radyanı, altmış derecenin radyanı çok önemlidir. otuz, yüz seksenin altıda bir olduğu için pi bölü altı, kırk beş dörtte bir olduğu için pi bölü dört, altmış da neye eşittir? Pi bölü üçe. İşte otuz, kırk beş, altmışın katlarını gördüğünüz zaman mesela yüz yirmi, altmışın iki katı olduğu için iki pi bölü üç dersiniz. iki yüz on, otuzun yedi katı olduğu için yedi pi bölü altı dersiniz. Bunların katını yakaladığınız zaman affetmeyin arkadaşlar. Orantıya morantıya gerek yok. Peki radyanı dereceye çevirmek o çok daha rahat. Radyanı dereceye çevirirken pi yerine yüz seksen yazacaksınız. Bakınız dik koordinat düzleminde orijinden geçen ve x ekseniyle pozitif yönde o yedi pi bölü otuz ve iki pi bölü beş radyanlık açı yapan iki doğru çiziliyor. Bu doğruların oluşturduğu dar açının ölçüsü kaç derecedir? Yani de buna aradaki açıyı soruyor. O zaman biz önce şunu dereceye çevirelim. Nasıl çevireceğiz arkadaşlar? Pi yerine yüz seksen yazacağız. Çünkü pi radyan yüz seksendir. otuzda yüz sekseni sadeleştireceğiz. altı. altı kere on yedi de yüz iki yapmış oluyor. iki pi bölü beş radyanı da çevirelim. Pi yerine yüz seksen yazıyoruz. Buradan da arkadaşlar beş ile yüz sekseni sadeleştir otuz altı. iki kere otuz altı yetmiş iki. Bunların arasındaki açı sorulduğu için de yüz ikiden yetmiş iki çıkarttığımızda otuzu bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar.
Gelelim birim çember. Arkadaşlar birim çember trigonometrinin kalbidir. Birim çemberi her şeyi bilmek gerekiyor. Tabii biz bir sonraki dersimizde de onunla ilgili daha detaylı şeyler de yapacağız. Burada sadece çember mantığını anlatacağız. Çember ne diyor? Başlangıç noktasında yani merkezi orijin olan, yarıçapı da bir birim olan çembere biz birim çember diyoruz. Birim çemberimiz neymiş? Merkezi sıfıra sıfır noktası. Yarıçapı da bir birim dediği için bakın buralar eksi bir mesela. Şöyle bire sıfır, sıfıra bir, eksi bire sıfır, sıfıra eksi bir noktaları yarıçap birimdir. Buna biz birim çember diyoruz. Birim çemberimizin denklemi de x kare artı y kare eşittir bir denklemidir. Yani birim çember üzerindeki bütün noktalar bu denklemi ne yaparlar? Sağlarlar sevgili arkadaşlar. Tabi birim çember üzerinde derece olayı da önemli. Onu da birazdan esas ölçü muhabbetinde anlatmış olalım. Şimdi bakın ifadesi birim çember denklemi olduğuna göre ne demekti birim çember denklemi? X karenin katsayısı bir, y karenin katsayısı da bir olacak. Yani A bir olacak. Eşitliğin sağ tarafı da bir olacak. Dolayısıyla B buradan iki olmuş oluyor. A ile B'nin yani bir ile ikinin toplamı üç olmuş oluyor. A noktası birim çember üzerinde olduğuna göre K gerçel sayısının pozitif değeri nedir diyor. Arkadaşlar birim çemberimizin denklemi neydi? X kare artı y kare eşittir birdi. Dolayısıyla bu birim çember üzerinde olduğuna göre x yerine bir bölü iki, y yerine k yazacağız. Yani bir bölü ikinin karesi bir bölü dört artı k kare eşittir bir olacak demektir. Buradan bir bölü dördü sağ tarafa atarsak birden çıkartırsak üç bölü dört. K'nın bana pozitif değerini sorduğu için ki negatif de çıkabilir biliyorsunuz. Kök içerisinde üç bölü dört çıkar. Yani kök üç bölü iki olmuş olur sevgili arkadaşlar. Gelelim esas ölçü. Esas ölçü nedir? Arkadaşlar şimdi size birim çemberi tekrar şöyle bir çizelim. Şimdi birim çemberin biz noktasal anlamda işte şuranın bire sıfır noktası, buranın sıfıra bir noktası, buranın eksi bire sıfır noktası, buranın sıfıra eksi bir noktası olduğunu biraz önceki çemberde göstermiştik. Şimdi derece olarak nasıl arkadaşlar? Bakın dereceler başlangıç noktası şurasıdır. Yani burası, şurası sıfır derecedir. Tam buraya geldiği zaman doksan derecedir. Yani pi bölü ikidir. Tam arkadaşlar derece şuraya geldiği zaman yüz seksen derecedir. Yani şu açıdan bahsediyorum şöyle. Radyan cinsinden pi'dir. Arkadaşlar derece şöyle şuraya geldiği zaman burası iki yüz yetmiş derecedir. Radyan cinsinden üç pi bölü ikidir. Tam açı yaptığı zaman da üç yüz altmış dereceye tamamlamış oluyor. Yani birim çemberde üç yüz altmış derecenin karşılığı olan nokta ile sıfır derecenin karşılığı olan nokta aynı olmuş oluyor. Mesela otuz kırk beş altmış nerelerde arkadaşlar? otuz kırk beş altmış buralarda işte gördüğünüz gibi. İşte yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli var. O doksan ile yüz seksen arasında arkadaşlar. Şöyle düşünün. iki yüz on, iki yüz yirmi beş, iki yüz kırk üçüncü bölgede. Bölgeleri de bir taraftan söylemiş olalım. Burası birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge, burası da dördüncü bölge olmuş oluyor. Mesela iki yüz on, iki yüz yirmi beş, iki yüz kırk üçüncü bölgede, üç yüz, üç yüz on beş, üç yüz otuz dördüncü bölgede. Niye bu açıları söyledim? Arkadaşlar bilinçaltınıza gönderdim bunları. Çünkü bunlar otuz, kırk beş, altmışın katları. yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli ikinci bölgedeki katları. iki yüz on, iki yüz yirmi beş, iki yüz kırk üçüncü bölgedeki katları. üç yüz, üç yüz on beş, üç yüz otuzda otuz, kırk beş, altmışın dördüncü bölgedeki katları olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Peki esas ölçü nedir? İşte esas ölçü açıların değerli arkadaşlar, açıların sıfır kapalı üç yüz altmış açık aralığındaki karşılığıdır. Ne demek istiyorum? Mesela dört yüz yirmi derece. dört yüz yirmi derece ne demek? Tam tur atıyorsunuz, üç yüz altmış dereceye geliyorsunuz. Bir altmış daha gidince dört yüz yirmiye geliyorsunuz. İşte dört yüz yirminin esas ölçüsü altmış derece olmuş oluyor. sekiz yüz derecenin esas ölçüsü nedir mesela? Bir tur atıyorsunuz üç yüz altmış, bir tur daha atıyorsunuz yedi yüz yirmi oluyor. seksen daha gittiğinizde sekiz yüze geliyor. O zaman sekiz yüzün esas ölçüsü seksen olmuş oluyor. O zaman biz açıların, derece cinsinden açıların esas ölçülerini nasıl bulacağız? üç yüz altmışa böleceğiz. Kalan bize neyi vermiş olacak? Esas ölçüyü vermiş olacak. Tabii ki de üç yüz altmıştan küçük olan açıların esas ölçüleri de kendileri olmuş oluyor. Radyan cinsinden de sıfır iki pi aralığında olması gerekiyor. Onları da birazdan soru üzerinde anlatacağız. bin yedi yüz derecelik açının esas ölçüsü nedir dediği zaman arkadaşlar bin yedi yüzü üç yüz altmışa bölüyoruz. dört kere var diyoruz, bin dört yüz kırk. Kalan iki yüz altmış oluyor. O zaman bin yedi yüz derecenin esas ölçüsü iki yüz altmış oluyor sevgili arkadaşlar. Peki eksi bin derecelik açının esas ölçüsü nedir? Bunu da arkadaşlar direkt üç yüz altmışın katını ekleyebilirsiniz ama onu direkt sayılar büyük olduğu zaman zor olabilir. Biz binin esas ölçüsünü bulalım. bin üç yüz altmışa bölelim. iki kere var yedi yüz yirmi. Kalan iki yüz seksen. Arkadaşlar bin derecelik esas açının esas ölçüsü iki yüz seksen olduğu için eksi binin esas ölçüsü eksi iki yüz seksen demektir. Yani bu sefer saat yönünde dönüyorsunuz. Ters yönde dönüyorsunuz. Birim çemberde arkadaşlar saatin ters yönde gittiği zaman pozitif yönlü açı olmuş oluyor. Demin o şekilde gittim hatırlarsanız. Saatin ters yönü giderseniz negatif yönlü açı olmuş oluyor. O zaman eksi iki yüz seksenin esas ölçüsünü bulmak için de üç yüz altmıştan iki yüz seksen çıkartırsınız. Esas ölçüsünü seksen olarak bulmuş olursunuz. Radyanın esas ölçüsü nasıl bulacak? Şunu da tabi antiparantez tekrar söyleyelim. üç yüz altmıştan küçük olan açıların ya da iki pi'den küçük olan açıların esas ölçüleri kendileridir. Radyanları yaparken arkadaşlar dereceye çevirim yaparım demek yok. Çünkü hepsi derece güzel çevrilmeyebilir. üç yüz yani yüz sekseni bölen bir sayı olmayabilir alt tarafta. yedi olabilir mesela, sıkıntı yaşarsınız. O nedenle radyanlarda daha pratik bir tekniğimiz var. Radyanların esas ölçüsü bulunurken Payı paydanın iki katına bölersiniz. Kalana bakarsınız arkadaşlar. altı kere dokuz elli dörtten kalan iki. O zaman iki pi bölü üç dersiniz. Buradaki payda üç olduğu için esas ölçüyü bu şekilde bulursunuz. Nasılmış yani? Payı paydanın iki katına bölerek kalanı buluyoruz. Onu yukarı yazıyoruz. Payda da zaten üç olduğu için yapmış oluyoruz. Peki eksi doksan yedi pi bölü beşi nasıl bulacağız? Yine eksi yokmuş gibi arkadaşlar doksan yedi pi bölü beşin esas ölçüsünü bulacağız. Paydan iki katına bölerek kalanı yedi bulduğumuzda yedi pi bölü beş olmuş oluyor. Ama bunun başında eksi var. İşte bunu iki pi'den çıkartacağız ya da iki pi ekleyeceğiz gibi düşünün. iki pi eklediğimiz zaman da cevabımız üç pi bölü beş olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Bir disk oynatıcı dakikada dört yüz kez dönmektedir. Bu oynatıcıya konulan bir diskin üzerinde işaretlenen bir noktanın bir bölü beş saniyede süpürdüğü açının esas ölçüsü kaç derecedir diyor. Arkadaşlar dakikada dört yüz kez dönüyorsa bir bölü beş saniyede kaç, kaç kez dönecek onu bulacağız. O zaman arkadaşlar biz dört yüzü önce altmışa böleceğiz. altmışa böldüğümüz zaman saniyede kaç kez döndüğünü bulacağız. Bir de bir bölü beş dediği için bir de beşe böleceğiz. Yani altmışın yanına beş yazacağız anlamına gelir arkadaşlar bu. dört yüz bölü üç yüzden dört bölü üç kez dönmektedir. Bu kadar saniyede. dört bölü üç kez dönmek ne demek arkadaşlar? Bir kez dönüyor, bir de bir bölü üç, üçte bir dönüyor. Tam tur atıyor, bir de üçte bir dönüyor. üç yüz altmışın üçte birde yüz yirmi derece olduğu için süpürdüğü açının esas ölçüsü yüz yirmi derece olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar birim çember üzerinde biz birim çember ne olduğunu anlattık. Açılardan bahsettik. Esas ölçüden bahsettik. Şimdi dik üçgende trigonometrik oranları anlatıyoruz. Yani birinci dersimizde trigonometrinin temel elemanlarını anlatıyoruz. İkinci dersimizde artık yavaş yavaş hızımızı alacağız. alacağız. Yani ikinci trigonometri videosuyla beraber hızımızı almış olacağız. Dik üçgen trigonometrik oranları siz dokuzuncu sınıfta gördünüz. Nedir arkadaşlar? Hatta ortaokuldan da biliyorsunuz. Sin alfa neydi arkadaşlar? Üçgenimize baktığımız zaman alfa görüyorsunuz şurası. Karşı kenarı A birim, komşu kenarı C bir, hipotenüsü B olursa sinüs karşı bölü hipotenüs demekti. A bölü B. Kosinüs komşu bölü hipotenüs demektir. C bölü B. Tanjant karşı bölü komşu demektir. A bölü C. Kotanjant komşu bölü karşı demektir. C bölü A. Sekant da kosinüsün tersi, kosekant da sinüsün tersidir. Hangisi hangisinin tersi olduğunu karıştırırsanız da baş harflerinin tersi olduğunu anlayın. Sekant bir bölü C, kosekant da bir bölü S olmuş olur. Bunları şekil sorularında yorumlayalım şimdi arkadaşlar. Bakınız burada kot x'i soruyor. X'in bulunduğu dik üçgen şu üçgen normalde. Fakat bu üçgenin şu anda ben hani alt kenarını biliyorum ama şu kenarın uzunluğunu bilme şansım yok. Dolayısıyla ben bu tip sorularda x'i taşıyacağım. Öyle bir yere taşıyacağım ki tam bir dik üçgen içerisine gelmiş olacak.
Bu x neye eşittir arkadaşlar? Yöndeş açıları kullanırız. Bakın paralelliklerde yöndeş açılarımız vardı. Mesela şu açıyla şu açı eşit ya da iç ters açı dediğimiz, Z hareketi dediğimiz şu açıları kullanırız genelde. Biz işte mesela bu x açısını yöndeş açı mantığıyla şuraya taşıyabiliriz. Bakın şu iki paralelliği düşünün. Şöyle. Dolayısıyla şu açının şu açıya eşit olduğunu görmüş olursunuz. Hemen onu şöyle bir silelim, tekrar güzelleştirelim. Yani şu açının x olduğunu biliyoruz. Peki y açısını nereye taşıyabiliriz? Onu da yine yöndeş açı mantığıyla şuraya taşıyabiliriz. X, önce y'yi bulalım isterseniz. Y açısı bakın direkt üçgeni belli. Karşı kenarı dört, komşu kenarı üç. üç, dört, beş üçgeninden hipotenüs beş olmuş oluyor. Sin y demek de arkadaşlar karşı bölü hipotenüs. Y'nin karşısı dört birim, hipotenüs beş birim olduğu için dört bölü beş olmuş oluyor. Peki kot x'i nasıl bulacağız? Şimdi x'in bulunduğu üçgene gelelim. X'in bulunduğu üçgen de şuradan aşağı dik çektiğimizde şu üçgen olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Yani karşı kenar kaç birim oldu? beş birim. Komşu kenarda dört birim. Kotanjant x komşu bölü karşı olduğu için yani dört bölü beştir arkadaşlar. Cevap da buradan sıfır olmuş olur. Yine güzel bir sorumuz. Aşağıda bir merdivenin bir duvar ve zeminde farklı iki konumu verilmiştir. Bu tip sorularda neye dikkat edeceğiz? Merdiven aynı merdiven olduğu için merdivenin boyu aynıdır. Bakın birinci üçgenden üç, dört, beş üçgenini hatırlayın. yüz elli üçün elli katıdır. iki yüz dördün elli katıdır. O zaman hipotenüs de beşin elli katı olacak. iki yüz elli birim olacak. Yani şurası da iki yüz elli olmuş oluyor. Çünkü merdiven aynı merdiven. Bu sefer arkadaşlar bakın ikinci olaya baktığımız zaman da şimdi bana ne demiş? Merdiven birinci konumda zeminle yaptığı açı alfa, ikinci konumda zeminle yaptığı açı teta'dır. Sin alfa çarpı tan teta nedir diyor arkadaşlar. Sin alfa karşı bölü hipotenüsten iki yüz bölü iki yüz ellidir değerli arkadaşlar. Tabi sadeleştireceğiz. Tan teta da karşı bölü komşudur. X'i bulmamız gerekiyor arkadaşlar. X'i de nasıl bulacağız? Bakınız burada iki yüz kırk, iki yüz elli, on ile sadeleştirirsek yirmi dört, yirmi beş yapıyor. Nasıl bir özel üçgenimiz var? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenimiz var arkadaşlar özel üçgenlerden. sekiz, on beş, on yedi'de olduğu gibi. Burası yirmi dördün on katı, burası yirmi beşin on katı olduğu için burası da yedinin on katı olacak. yetmiş. Yani tan teta'da karşı bölü komşudan yetmiş bölü iki yüz kırk olmuş oluyor. Sadeleştirdiğimiz zaman iki yüz bölü iki yüz elli, elli ile sadeleştirirsek dört bölü beş. Bunu da sıfırla sadeleştirirsek yedi bölü yirmi dört. dört ile de yirmi dördü sadeleştirelim. Cevap yedi bölü otuz olmuş olur sevgili arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Yine bir kare sorumuz bakın burada. D E eşittir dört E C demiş. Karede herhangi bir sayısal değer yoksa biz kendimiz değer verebiliriz. E C'ye bir dersek, buraya dört dersek, buraya da beş yaparız arkadaşlar. Şimdi bana sekant alfayı soruyor. Alfayı taşıyacağız. Bu karelerde, dikliklerde taşımak daha kolaydır biliyorsunuz. doksan, bu, şurası alfa ise arkadaşlar burası doksan eksi alfa olmuş olur. Ya da beta da diyebilirsiniz. O zaman yanındakiyle beraber doksanı tamamladığı için burası yine ne olmuş oldu? Alfa olmuş oldu. O zaman alfanın bulunduğu üçgenin biz karşı kenarını dört, komşu kenarını beş bildiğimiz için hipotenüsü de biz Pisagor'dan bulacağız. dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, toplarsak kırk bir. O zaman burası kök kırk bir olmuş oluyor. Peki sekant neydi sekant? Sekant kosinüsün tersiydi. Kosinüs de komşu bölü hipotenüs olduğu için arkadaşlar sekant hipotenüs bölü komşudur. Hipotenüs bölü komşudan kök kırk bir bölü beş bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Yine bir kare sorusu. Bakın D E eşittir yedi E B diyor. Soruda yine sayısal bir değer yok. Biz kendimiz değer verebiliriz. O zaman E B'ye bir deriz. D E'ye yedi deriz. Peki karede bildiğimiz bir özellik vardır. Nedir? Hem de alfanın bulunduğu bir dik üçgen oluşturmak açısından yapıyoruz bunu. Bir köşegen çekiyoruz. Köşegenler birbirini dik keser ve birbirini ortalar. Arkadaşlar D B köşegeni sekiz birimse yarısı dört birimdir. Yani şurası dört birimdir, şurası üç birimdir, şurası da dört birimdir gördüğünüz gibi. O da öbür köşegenin yarısı. Köşegenler birbirine eşittir ve ortalar. Bana tan alfayı soruyor. O zaman alfanın bulunduğu dik üçgene baktığınız zaman karşı bölü komşunun dört bölü üç olduğunu bulmuş olursunuz. Çok önemli bir soru ve sıgöms bir soru. Son yıllarda ÖSYM'nin taktığı bir soru tipi, kenarları trigonometrik olarak ifade etme olayına ÖSYM takmış durumda. Bakın arkadaşlar bize B C kenarını soruyor. Ne cinsinden? X cinsinden ve trigonometrik oran cinsinden. O zaman B C kenarı hangi üçgenin bir kenarıdır? Büyük üçgenin bir kenarıdır. Peki büyük üçgenin ben bir açısını biliyor muyum? Evet. Büyük üçgende X var. Peki bu X açısının nesidir B C kenarı? Hipotenüsüdür. O zaman biz ya A B'yi bulacağız ya da A C'yi bulacağız. A B ya da A C'yi bulduktan sonra işimiz kolay. O zaman A B ya da A C'yi nasıl bulalım arkadaşlar? A B değil de A C'den hareket edebiliriz. Açıyı taşımamıza da gerek yok. A C'yi bulalım şimdi. Yani A D C üçgenine bakıyoruz arkadaşlar. A D C üçgeninde ben karşı kenarı biliyorum. iki, hipotenüs lazım. O zaman ne yapacağım? Bakın karşı kenar biliyorum. Hipotenüs lazımsa sin x kullanacağım. Sin x eşittir iki bölü A C. Bu durumda A C ile sin x'i yer değiştirirsek iki bölü sin x olmuş olur A C.
Peki A C kenarını biz iki bölü sin x bulduk. Şuraya yazalım. Şimdi büyük üçgene gelelim sevgili arkadaşlar. Büyük üçgende ne biliyorum ben? X açısının nesini biliyorum? Komşusunu biliyorum. Hipotenüs lazım. O zaman şimdi A B C üçgeninde komşu biliyorum. Hipotenüs lazımsa cos x kullanacağım. Nedir komşusu? iki bölü sin x'tir. Hipotenüs nedir? B C'dir. Bakın B C ile cos x'in yerlerini değiştirelim. B C eşittir iki bölü sin x bölü cos x olmuş olur. Yani yukarıyı aynen yaz, aşağıyı ters çevir çarp muhabbetinden iki bölü sin x çarpı cos x bulmuş oluruz B C kenarını. Ne lazım, nasıl bulmam lazım mantığıyla bu soruyu tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Son olarak arkadaşlar bu dersimizde otuz kırk beş altmışların sin kos tan kotlarından bahsedeceğiz. Bunları yıllardır öğrencilerim diyorum ki arkadaşlar ne olur ezberleyin. Hocam ezberlememize gerek yok, üçgen çizeriz yaparız. Doğru arkadaşlar ama ileride mesela arklar falan gelecek ya da trigonometrik denklemler gelecek. Orada hızlı davranmamız gereken durumlar olacak. Yani işte mesela e, kosinüsü kök üç bölü iki olan neydi gibi sorular. Yani size bir kos otuz sorulduğu zaman üçgen çizer yaparsınız ama kosinüsü kök üç bölü iki olan neydi gibi dedikleri zaman da biraz hızlı davranmanız gerektiği için sorular içerisinde lazım olan bilgiler olduğu için ezberlemenizi tavsiye ederim diyorum ama yine ezberlemeyeceksiniz biliyorum arkadaşlar. Olsun, ben yine de söyleyeyim. Bu otuz kırk beş altmışların sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantlarını arkadaşlar özel üçgenlerden buluyoruz. otuz altmış doksan üçgenin özelliği nedir? altmış yazmamız gerekiyordu. otuz altmış doksan üçgenin özelliği nedir? otuzun karşısı bir birimse altmışın karşısı kök üç birim, doksanın karşısı iki birimdir. İşte sin kos tan kotu karşı bölü hipotenüs, komşu bölü hipotenüs, karşı bölü komşu, komşu bölü karşıdan buraya değerleri yazılmış durumda. Ya da kırk beş kırk beş doksan üçgeni çizersiniz. Bakın kırk beş kırk beş doksan üçgenin özelliği neydi? Dik kenarlar bir birimse hipotenüs kök iki birimdi. Burada da sinüs kırk beş karşı bölü hipotenüsten bir bölü kök iki, tanjant kırk beş karşı bölü komşudan bir bölü bir gibi bilgilerle karşı bölü hipotenüs, komşu bölü hipotenüs bilgileriyle bunları çözebilirsiniz. Ama ben ne diyorum yine? Ezberleyin diyorum. Hilmi Hoca tavsiye ediyor. Sin altmış, bakın ben hemen biliyorum ezbere. Kök üç bölü iki, siz üçgen çizin durun. Tan otuzda arkadaşlar ben yine biliyorum bir bölü kök üç. Siz hala üçgen mi çiziyorsunuz yoksa? Kosinüs kırk beşte arkadaşlar kök iki bölü iki olarak da yazabilirsiniz. bir bölü kök iki olarak da yazabilirsiniz. O sadeleştirme durumuna göre yaparsınız arkadaşlar. bir bölü ikiden bir çıkarttığımızda da eksi bir bölü iki bulmuş oluruz. Sevgili arkadaşlar, böylelikle trigonometrinin temel elemanlarını, temel bilgilerini, dik üçgendeki oranları, birim çember nedir, esas ölçü nedir bunları anlatmış olduk. İkinci dersimizde Esas trigonometriye giriyoruz. Bunlar temel bilgilerdi. Biraz da üzerinden hızlı geçtim farkındaysanız. Ama bunları siz tekrar toparlarsınız. Takıldığınız yerleri tekrar izlersiniz. İkinci dersimizden itibaren trigonometri başlıyor. Birinci ders fragmandı. Trigonometri sonuna kadar çok dikkatli takip edin arkadaşlar. Ve bu işi bitirin. üç tane soru da net olarak çat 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 diye yapın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar.